Aradıkları golü Fenerbahçe altyapısından yetişen Olcan adında buldular. İki uzun boylu oyuncusunun sahanın en kısa boylu futbolcusuna kafa vurdurdukları gerekçesiyle Vitor Pereira küplere bindi. Maçın son düdüğüyle derbide puanlar paylaşılırken iki takımın hocası da çok sinirliydi. Galatasaray Teknik Direktörü Hamza Hamzaoğlu bir süre daha kulübede otururken Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira Olcan'a kafa vurdurduğu gerekçesiyle Josef de Souza'ya kızıyordu.